Yememe asla dikkat etmemem. İkimizin de bir 100 kilosu var. 4 set mi yapıyoruz? 4 farklı hareket.
4 set. Evet. 4 farklı.
Ben hayvan diyorum. Beni yanlış anlamış. Yani hayvan, animal anlamış. Halbuki ben yüksek bir dedim yani. High one. Değil mi?
Doğru. Tabii ki de ediyoruz.
O diyor mu Kapat, tamam, boş ver. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Enes'le beraberiz. Enes'le fitness yapacağız. Aramızdaki en büyük fark 15 yaşın olması. Daha da büyük fark Enes'in yemesine içmesine dikkat etmesi. Benim aramızda 15 yaş olmasına rağmen benim yememe asla dikkat etmemem. Yani ne bulursam yiyorum. Hiç dikkat etmiyorum. Önüme gelen ne varsa hepsini yiyorum. Ama Enes gram gramına, santim santimine dikkat ediyor. Bu da beni hasta ediyor. Bu da beni rahatsız ediyor açıkçası. Ben ne bulursam yiyorum. Bugün Enes'le beraber çalışacağız. Enes, bugün ne yapıyoruz?
Bugün sırt yapalım.
Sırt yapalım.
Sırttan sonra omuzlara geçeriz.
Omuz.
Gücümüz yeterse inşallah bisepslere de geçeriz.
Senin bir programın var yani her gün, değil mi?
Var. Evet var.
Tamam. Şimdi şöyle, böyle durulduğumuza bakmayın. Bizim de yani ikimizin de bir 100 kilosu var. Değil mi Enes?
<laughs> Var. Ne yazık ki var.
Var değil mi? Bu arada kanalımı takip etmeyi ve beğeni yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Antrenmana başlıyoruz. Arkadaşlar ilk hareketimizi yaptık. Ben de bittim tabii. Shoulder press yaptık. Bir set kaç tekrar yaptık?
4 set 5 tekrar yaptık.
4 set. 5 tekrar mı?
5 tekrar yaptık.
Ben niye 8 yaptım?
Sen saldın gidiyorsun ya.
Beni kandırdı.
<laughs>
Kendisi 5 yapmış. Ben 8. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tekrar omuzları yapıyoruz.
Aha.
Aynı şeyi yapıyoruz.
Hı hı.
Ama bu sefer
Peki bir şey soracağım. Yorulmak nedir sen biliyor musun?
yok. Su bizde yok.
Abi ben bittim. Abi böyle bir şey olamaz. Güvenlik. Bu arada kanalımıza abone, videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Çok şükür omuzdan kurtulduk. Omuz bitti. Şimdi neye geçiyoruz?
Şimdi biceps yapalım.
Tamam.
Yani kol böyle.
Ön kol.
Evet. Fazla değil.
Yani bittim diyor yani.
Yok.
Kaç set yapıyoruz?
Ben
Kaç hareket yapıyoruz?
4 set yapıyoruz.
4 set mi?
4 set yapıyoruz.
Ne oldu ya?
Daha dur, yeni başladık.
Başka?
Kafamıza göre takılacağız. <laughs>
Üzerine biraz da karabiber, biraz da karabiber, biraz da leblebi tozu.
Ha?
4 set mi yapıyoruz? 4 farklı hareket.
4 set. Evet. 4 farklı hareket yapıyoruz. 4 set yapıyoruz.
Okey.
3 tekrar yapıyoruz.
Hazır mıyız?
Enes yaparken ben hayvan diyorum. Beni yanlış anlamış. Yani hayvan, animal anlamış. Halbuki ben yüksek bir dedim yani high one dedim ama beni yanlış anlamış. Hocam ben bir de şey sormak istiyorum. Uyuz olduğum bir hareket. Şimdi biceps çalışıyoruz, okey. Burada bazı arkadaşlara bakıyorum, yok ipi oradan geçirmiş, dumbbell'ı oradan atlatmış. Aleti ters çevirmiş, kendisi tarafta bilmem ne falan yapmış. Yaptığı harekete bakıyorum aynı. Ha, bunun farkı ne? Bu artist nedir yani? Farkı var mı yani bunun? Gerçekten fark ediyor mu?
Tabii yani siz de haklısınız ya.
Ediyor değil mi?
Doğru. Tabii ki de ediyor.
Ediyor mu fark? Kapat tamam, boş ver, kapat. Nasılım hocam? İyiyim değil mi?
Ya çok da iyi değilsin.
Niye?
Ya daha baktım biceps yaparken yani kol önünü yaptığında çok kaydırıyorsun sen ya.
He. Ben kaymayı seviyorum. He.
Allah Allah.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu Enes beni bitirdi bugün. Ekstradan da hareketler falan çıkardı. Sen daha kalıyorsun herhalde, daha devam ediyorsun.
Yok, bu sefer ben de bittim.
Abi bitirdi beni ya, böyle bir şey yok.
Bu kadar yeter.
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.